Bugünkü konumuz saç dökülmeleri ve saç dökülmelerinin tedavisi. Tabii ki birçok saç dökülme tipi var ama burada bahsedeceğim çok sık görülen saç dökülme tipleri, yani telojen effluvium, dönemsel artmış saç kaybı ve androjenik alopesi, yani erkek tipi ve kadın tipi saç açılmalarından bahsedeceğim. İki tipinden bahsedeceğim burada. Herkese merhabalar. Ben doçent doktor Ezgi Özkur. Güncel Dermatoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saç dökülmeleri ve saç dökülmelerinin tedavisi. Tabii ki birçok saç dökülme tipi var. İşte skar bırakanlar var, liken var, lupus var, bir sürü ismini saç kıranlar falan, bir sürü isminizi e, duymadıklarınız, çok nadir olanlar. Tabii ki bunları muayeneyle biz e, bakarak anlıyoruz ve bazen biyopsi alıyoruz veya trikoskopi dediğimiz görüntüleme, yani saç diplerini görüntüleme, dermoskopi işlemleri yapıyoruz. E, ama burada bahsedeceğim çok sık görülen saç dökülme tipleri, yani telojen effluvium, dönemsel artmış saç kaybı ve androjenik alopesi, yani erkek tipi ve kadın tipi saç açılmalarından bahsedeceğim. İki tipinden bahsedeceğim burada. Peki o zaman başlayalım. Çok kısaca saç döngüsünü anlatmak istiyorum ki daha iyi otursun diye. Saçlarımız anajen faz dediğimiz fazda uzarlar. Uzama fazı üç yılla altı yıl arası sürer ve saçlarımızın yüzde doksanı hali hazırda anajen fazladır ve uzamaktadır. Günde sıfır virgül üç milim ortalama uzar. İşte saç uzunluğu farklılıklarımız bundandır. Erkeklerin günlük uzama hızı daha düşüktür ve bazen e, arkadaşlarımızınki çok yüksektir ve bir bakarız bir ay sonra daha da uzun saçla gelmiş. Deriz ki bizim saçımız niye bu kadar hızlı uzamıyor? İşte bu aslında D N A'mızın, yani genetik yapımızın farklılığındandır ve günlük saç uzama hızındandır. Peki saç uzaması hızlandırılabilir mi? Evet, bazı çalışmalar var. Hani yüzde yüz kanıta dayalı olmasa da bazı pozitif bulgular var. İşte bunlar günde dört dakika saçlı deriye masaj, minoksidil sprey, işte P R P gibi diğer yöntemler artırabiliyor. Omega'dan ve diğer vitaminlerden zengin beslenme. Bu kafeinli şampuanların, içerinde kafein olan şampuanların uzamayı bir miktar hızlandırabildiğine dair çalışmalar var. Ve tabii ki beslenme ve yaşam tarzıyla ilgili de, çünkü sıkı diyetler biliyoruz ki kilo verdirmeye yönelik ve aşırı sıkı diyetler vitaminleri de eksikliğine sebep olup bu saç dökülmesine veya saç uzama hızını yavaşlatabildiğini biliyoruz. Evet. Peki nerede kalmıştık? Anajen faz dedik. üç yılla altı ay sürüyor. Sonra ketojen faza geçiyor ve burada işte artık duruyor büyüme ve telojen fazda dinleniyor. Saçlarımızın yüzde on yüzde on beş arası normalde telojen evrededir. İşte telojen evredeki saçlar da böyle çektiğimizde elimize, işte benim de geldi, gelen saçlardır. Günde elli telle yüz elli tel arası telojen fazdaki saçlardan dökülmemiz normaldir ve bu sağlıklı olduğumuzu gösterir. Telojen fazda dökülen saç sonra tekrar anajen faza dönerek yeni bir tane e, saç teli uzamaya başlar. Ve bu, bu şekilde bu saç döngüsü sürekli devam eder. Anajen, katajen, telojen ve dökülüp tekrar anajen faz başlar. Peki ne zaman sıkıntı var? İşte telojen effluvium dediğimiz dönemsel saç dökülmesi günde elimize attığımızda yüz elli telden de fazla veya normalde bizimki elli tel dökülüyorsa saçımız çok daha fazla döküldüğünde, saçların daha mat, cansız olduğunda ve o telojen evreye girmiş saç uzamayı bıraktığı için daha sönük, daha e, yıpranmış ve daha cansız oluyor. Saçların yüzde on beşinden fazlası telojen evreye geçtiğinde de biz buna telojen effluvium diyoruz. Peki neler yapabiliyor telojen effluviumu? Bunlar en sık olanlar yine sıkı diyetler. Çünkü sıkı diyetlerde vücutta işte protein azalıyor, bazı vitaminler azalıyor ve bunlar saç döngüsünü de etkiliyor. Çünkü saç döngüsünün her basamağında saç folikülü belli proteinlerle ve belli vitaminlerle çalışıyor. Bunlar e, vücut bunu fark ediyor ve saç döngüsü sırasında saç döngüsü bozuluyor ve saçların bir kısmı telojen evreye geçiyor. İkincisi bazı vitamin e, eksiklikleri ve bazı hastalıklar da yine telojen effluvium'a sebep olabiliyor. Bunların en iyi bilinenleri, yani yüzde yüz e, her telojen effluviumla bağlantısı olmasa da yine demir eksikliği, e, ferritin dediğimiz kanda demir deposunun düşüşü tetikliyor olabiliyor deniyor. Ve yine tiroid hastalıkları, tiroidin az çalışması da bu saç döngüsünü bozarak saçların daha çok telojen evreye geçmesine neden olabiliyor deniyor. Biz de zaten te- kronik telojen effluviumlarda eğer bir sebep yoksa ve kendi kendini toparlayamıyorsa bu tahlilleri hastalardan istiyoruz. Tiroidlerine ve demir düzeylerine bakıyoruz. Ve yine D vitamini de bu konuda önemli vitaminlerden biri olarak geçiyor şu an. yüzde yüz olmasa da bu vitaminlerle ilişkisi D vitamini de yine e, önem verdiğimiz bir vitamin saç dökülmesiyle ilgili. Yine hızlı kilo vermek, e, birden kilo vermek telojen effluvium'a sokabilir saçları. Yine çok ağır cerrahiler, ağır ateşli enfeksiyonlar ki hepimiz biliyoruz Covid'de saç dökülmesini, işte bu nedenle aslında yine enfeksiyonlar da saç siklusunu bozuyor. Bunlar da telojen effluvium'a sebep olabilir. En iyi bildiğimiz gebelik sonrası dökülme. Bunlar da yine hormonların çekilmesiyle saç döngüsünün birden saçların telojen evreye geçişi nedeniyle oluyor. Gayet normal ve kendi kendini sınırlar. Telojen effluviumun şöyle bir güzelliği var. Ee, bu ortadan kalktıktan sonra altta yatan sebep. İşte ameliyat geçiyor, enfeksiyonlar iyileşiyor, demir eksikliği tedavi oluyor veya tiroid hastalığınız veya işte sıkı diyet yerine normal düzenli beslenmeye geçtiğinizde dökülen telojen saçlar yerine normalde beklediğimiz anajen saçlar uzamaya başlıyor ve tekrar saç eski gürlüğüne dönmesini bekliyoruz. Tabii ki bunun istisnası kronik telojen effluvium. Telojen effluvium burada kronikleşiyor ve burada daha farklı tedaviler uyguluyoruz genelde.
Evet, o zaman bence dönemsel saç dökülmesi olayını anlamış bulunduğumuzu düşünüyorum. Burada bir soru işareti kalmıştır büyük ihtimalle kafanızda: çinko ve biyotin eksikliği. Çinko ve biyotinin yeri var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle, biyotin günlük otuz ile kırk mikrogram arası alınması yeterli. Ve çalışmalar göstermiş ki sağlıklı bir erişkinde biyotin düşüklüğü olma ihtimali yok denecek kadar az. Hatta bir iki vaka var, öyle söyleyeyim. O nedenle biyotin, günlük almamız gereken biyotin çok minik olduğu için dışarıdan ekstra rutinde almaya gerek yok. Bazı hastalıklar var, işte biyotin daz eksikliği veya antikonvülzan, e, bu epilepsi ilaçları kullananlarda biyotin azalabiliyor. Ve gebelerde veriliyor tabii ki biyotin takviye olarak, ama onun dışında sağlıklı herhangi bir ilaç kullanmayan bir erişkinde e, yumurta, süt, omega üçten zengin tahıllar, tohumlar veya balık günlük biyotin ihtiyacımızın kat be katını içeriyor. O yüzden e, çok biyotin araştırdığımız ve acaba sebebi bu mu dediğimiz bir şey değil. Onun dışında yine çinko eksikliği için de, e, çinko eksikliği de daha çok e, genetik sebeplerden oluşuyor. Buna akrodermatitis enteropatika diyoruz. E, ishalle birlikte seyrediyor ve çocukluk çağında başlıyor. Bunun edinsel formu da var. Edinsel çinko eksikliği diye. Ama bu da genelde mide bağırsak ameliyatı geçirmiş kişilerde, e, çinko alımını engel olacak bir ek hastalığı olan kişilerde daha çok görüyoruz. O yüzden yine çinko eksikliği de rutinde hani demir eksikliği gibi sık görülen bir durum değil. Onu söyleyeyim. O yüzden endişe etmenize gerek yok. Ama tabii ki çinko ve biyotin saç siklusunda önemli yer kazanmış vitaminler ve gösterilmiş vitaminler olduğu için saç dökülmesinde çoğu dermatolog, ben de dahil, takviye olarak verebiliyoruz. Ama rutin hayatınızın bir parçası olarak çinko, biyotin kullanmanıza gerek yok. Veya acaba bende çinko eksikliğim var diye tedirgin olmanıza gerek yok. Bunu söylemek, bunu söylemeye çalışıyorum. Ee, bu konuda netleştirdik sanırım çinko biyotin eksikliğini. Şimdi gelelim diğer bir sık saç dökülme sebebine. O da erkek ve kadın tip saç dökülmesi. Neydi erkek ve kadın tip saç dökülmesi? Bu önlerden açılma, tepeden açılma, saçın yaşla birlikte yavaş yavaş seyrelmesi, çoğunlukla yüzde doksan genetik olan, ailede olan, annenizde babanızda olmasa da yine de e, hani genetik geçişli daha çok olabilen e, bir dökülme tipi bu. Özellikle erkeklerde çok var. Hatta yetmiş yaşına gelen erkeklerin yüzde altmış, yüzde yetmişinde zaten erkek tipi saç dökülmesi olduğu söylüyor çalışmalar. Yani oldukça sık. Kadınlarda var mı? Kadınlarda da var. Peki ne yapabiliriz erkek tipi saç dökülmesi için? Burada yavaş yavaş minyatürize oluyor. Kıllar inceliyor, küçülüyor. E, ve o kıllar yavaş yavaş, saçlar dökülüyor yıllar içinde. Bu bir süreç. Telojen effluvium gibi değil. Telojen effluviumda altta yatan sebep ortadan kalktığında saçlar tekrar anajen fazda uzamaya başlıyor.
Androgenetik alopeside yani erkek ve kadın tipi kellikte e, oradaki saçların altta yatan sebebi kronik olarak devam ediyor. Yani altta yatan bir sebep yok aslında. Saçlar androjenle maruz kaldığında yani erkeklik hormonuna buna dökülmeyle cevap veriyor. Yani ona hassas, ona duyarlı. E, yavaş yavaş inceliyor, küçülüyor ve o folikül boşalıyor ve yıllar içinde de yavaş yavaş artıyor. Yani bunda şunu anlamanızı istiyorum. Kesin şunu kullanalım ve bir daha dökülmesin diye bir tedavi yok. Hatta saç ekiminde bile e, saç ekildikten bir süre sonra kendi saçlarınızda azalma devam edebileceği için yine seyrek bir görünüm ortaya çıkabilir. Tekrar ekim gerekebilir. Tekrar ekim yapılabilir mi? Yapılabilir tabii ki. Ama bu ilerleyici bir süreç olduğunun kişi farkında olmalı. Peki neler yapılabilir ilerlemesin diye? Bir de dökülen saçlar geri çıkar mı? İki önemli soru var. Şimdi ikinci sorudan başlamak istiyorum. Dökülen saçlar şöyle. altmış yaşındaysanız ve otuz yaşında döküldüyse androgenetik alopesi ve artık burası yuvarlak ve parlak kelse tabii ki yüzde onu anca gelir. Ama yeni başladıysa veya bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır varsa, seyrek kendi saçlarınız da aralarında varsa tabii ki bu daha da iyi cevap verecektir tedaviye. Çünkü o foliküller hala açık olacaktır ve yeni saçlar çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Bu ikisini ayıralım. Diğer soruya gelelim. Ne tedavileri var? Aslında bizim dermatoloji rehberlerimizin androgenetik alopeside birinci seçenek hem kadında hem erkekte tedavisi minoksidil. Minoksidil birçok e, spreyin içinde var, eczanede satılan birçok markanın var. Herhangi birini kullanabilirsiniz. Tabii e, minoksidil saç çıkışını hızlandırıyor gerçekten. Dökülmeleri de yavaşlatıyor. Ama bu etkiyi görmek için üç ay düzenli kullanmak gerekiyor. Bir de hep şunu soruluyor bana. Hocam bu minoksidil işte bağımlılık yapıp sonra bırakınca daha çok döküyormuş. Şimdi şöyle, bu aslında minoksidilin bağımlılık yapmasıyla ilgili değil. Anlattım ya, bu bir süreç olduğu için ve saç dökülmesi devam ettiği için aslında orada kestikten sonra tekrar başlıyor. E ne yapacağız, hiç kesmeyecek miyiz? Aslında öyle. Yani saç dökülmesi durup saçlarınız arttırdıysa ve fayda ettiyse minoksidil en azından haftada üç kez dört kez kullanılmasını öneriyorum, öneriyoruz sürekli. Yani sürekli derken ne zaman vazgeçerseniz saçlarınızdan da diyebiliriz. Ee, tabii ki herkesin androgenetik alopesisi yani erkek tipi kelliği veya kadın tipi kelliği aynı şekilde seyretmeyecektir. Kiminin daha hızlı dökülür, kiminin daha yavaş dökülür, kiminin e, dökülmesi o kadar yavaştır ki altmış yaşına kadar idare eder bir şekilde. O yüzden bu tamamen kişisel bir şey ve bir sağlık sorunu teşkil etmediği için tedavi olup olmamak tamamen sizin isteğinize bağlı.
Peki minoksidil dışında ne var? Bir de e, erkekler için finasterid hap var. Değil mi? beş alfa redüktaz inhibitörü. Finasterid hap da yine üç ay en az kullanılıyor. Bıraktıktan sonra etkisini kaybediyor. Finasterid hapların Propecia olarak piyasada var ama şöyle bir yüzde bir bir yan etkisi var. Sadece yüzde bir ama yine de bilinmesinde fayda var. Androjenleri baskıladığı için yani erkeklik hormonlarına yüzde bir kişide işte testosteronun etkilerinin azalmasına bağlı işte memelerde hafif büyüme, jinekomasti, cinsel isteksizlik, impotans, ereksiyon kaybı gibi yan etkiler olabiliyor deniyor çalışmalarda. Hatta bu yüzde birin çok küçük bir yüzdesinde de e, yani çok az bir sayıda hastada kalıcı impotans geliştiği saptanmış. Bu nedenle eğer herhangi bir bu bulgulardan birini fark ederse kişi mutlaka hemen hekime başvurması gerekli. Ayrıca direkt alıp başlamanızı önermem. Mutlaka hekim kontrolünde başlamalıdır. Çünkü bazı prostat enzimlerini de takip ediyoruz ilacı kullanırken ve ayrıca geçmişte prostat hastalığı geçirdiyseniz de mutlaka kontrolsüz başlanmıyor. Onun dışında yine P R P mezoterapi var. Destek yöntemleri bunlar. Saç çıkışını hızlandıralım, saçı daha hızlı, daha gürleştirelim diye. Ve bunların işte muadilleri var. Dutasterid var ve bazı ilaçlar daha var. Ama temel olarak bunlar. Peki kadın tipi saç dökülmesinde ne yapıyoruz? Onlarda da söylemiştim yine birinci basamağımız minoksidil. Kadın tipi saç dökülmesinde şunları da araştırıyoruz. Mesela altta yatan bir hormonal bozukluk olabiliyor kadın tipi saç dökülmesinde. O nedenle işte kıllanma artışı var mı, adet düzensizliği var mı diye bakıyoruz. Ve erkeklik hormonlarında bir yükseklik olmasının bir klinik belirtisi veya kan testinde bir belirtisi varsa, çünkü burası çok önemli. Bazen kan testi normal çıkıyor ama biz erkek androjen hormonlarına karşı artmış bir duyarlılık olduğunu işte kıllanma artışından anlıyoruz veya adet düzensizliğinden kanda normal olsa da. Burada da şu teori var. Hormonlar tamam normal erkeklik hormonları ama erkeklik hormonlarına vücudun verdiği yanıt fazla. İşte bunda da yine antiandrojen, spironolakton, siproteron asetat gibi bazı ilaçlarımız var. Onları başlıyoruz. Tabii ki mutlaka dermatolog kontrolünde kendiniz başlamıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada sadece bilgilendiriyorum. Evet. Peki onun dışında ne yapıyoruz? Yine kadınlarda da P R P mezoterapi ekleyebiliyoruz. Hiç olmazsa ve açık alanlar varsa saç ekimi önerebiliyoruz kadınlara da. Ee, ama genel olarak bu şekilde tedavi ediyoruz. Evet, bence iki tane sık görülen saç dökülmesi hakkında detaylıca konuştuğumuzu düşünüyorum. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. İlk gün mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum sorulara. Videolarımızın devamının gelmesini isterseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.